Kuruluşa ve kurtuluşa ev sahipliği yapan Kütahya'nın incisidir Hisarcık. Germiyanoğulları önderliğinde Seydi Resul Baba ve Alperenleri tarafından fethedilir. Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşmasında büyük katkıları olan Horasan erenlerinden Seydi Resul Baba'nın hoşgörü kültürünü o tarihten günümüze kadar yaşatan Hisarcık köklü bir yerleşimdir. Hisarcık ve yöresi zengin bir tarihi kültüre sahiptir. Lidyalılardan, Romalılardan, Bizans'tan ve Osmanlı'dan kalma birçok tarihi kalıntı yüzyılların yaşanmışlığını yansıtır. Şehrin manevi rehberi Seydi Resul Baba'nın Hisarcık fethedilirken şehit düşen askerleri Şehitler Camii'ndeki türbede ziyaretçileri karşılar. Dar sokaklardan, kıvrımlı yollardan geçilerek varılan türbe şehrin tam merkezinde yer alır. Çevresi büyük ormanlarla kaplı, üç akarsuyun beslediği şehir, geçmişten günümüze tarım ve hayvancılıkta önemli bir yere sahiptir. Güvenlikli ve tarıma elverişli konumu sayesinde tarihte birçok medeniyete ev sahipliği yapan Hisarcık ve yöresindeki tarihi kalıntılar yaklaşık iki bin yıllık bir geçmişi barındırır. Bu eserlerin Çavdarhisar'daki Roma dönemine ait tarihi eserlerle aynı özellikleri taşıdığı görülür. Gelinkaya, Beşikkaya ve Davulkaya olarak bilinen efsanevi kaya figürleri sanki geçmişten günümüze anıtsal bir eser edasıyla keşfedilmeyi bekler. Hisarcık, yabancı işgaline uğramayan ender yerleşimlerdendir. Milli mücadele yıllarında Hisarcık ve yakın çevresi güvenlik tehdidi gerekçesiyle Yunan ordusunun işgalini yaşamamıştır. Geleceğin petrolü olarak tabir edilen bor cevherinin ülkemizdeki en büyük rezervi Hisarcık'tan başlayarak Balıkesir'e kadar uzanır.
Kışın ayrı, yazın ayrı güzellikteki yaylaları, gölleri, ormanları, mesire yerleri ve şifa dağıtan kaplıcasıyla benzersiz bir doğaya sahip olan Hisarcık, şehir hayatının karmaşasından uzaklaşıp dinginlik isteyenler için eşsiz fırsatlar sunuyor. Bereket ve bolluğun yaşandığı bu yörenin mutfaklarında hünerli ellerden çeşitli lezzetler sunulur. Pidesi, kebabı, şibidi ve ekşi tarhanasıyla Anadolu'nun zengin damak tadı farklı lezzetlerle buluşur. Türk kültür ve geleneklerine bağlılığıyla bilinen yöre halkı, Anadolu'nun misafirperverliğini özümseyerek yaşatır. Türkiye'nin birçok yerinden gelen öğrenci ve memurları kendi evladı gibi benimseyen yöre halkı evinin kapılarını şefkatle açar.